İlk düdük geliyor ve maça Fatih Karagümrük başladı. Orta geliyor şimdi içeri doğru, Cidde'yi açtı. Metehan aldı. Çekti topu. Açı aradı. Metehan. İkinci vuruş dışarı gitti. Sağ kanada aktarılan pas Hamilton'la geliyor Gençlerbirliği. Hamilton süratlendi. Dışarı doğru Metehan, kaleci Furkan. Metehan vurdu Furkan. İşaret geldi. Daniel Johnson. Yaptı ortayı Johnson. Kafa Erhan. Erhan'dan kurtarış. Atak sürüyor. Lamkelze sol ayak çevirdi Erhan yine. İkinci hamle savunma. İnanılmaz. İnanılmaz üst üste pozisyonlar. Üst üste kritik müdahaleler. Michal Nalepa ortası arka direğe doğru, kafa dışarı gitti. Dışarı gitti Alperen Babacan. Daniel Johnson hala kendisinde. Bir güzel hareket daha. Johnson yine çalım. Johnson! Kaleci Erhan çıkardı. Hamilton süratlendi. İçeri kat etti. Hamilton gitti. Hamilton vurdu son anda. Furkan Bekleviç. Yatarak müdahale geldi. Etebo şimdi. Bıraktı sağına. Hamilton bir çalım yerden oynadı. Sağda Oğuzhan. Sağ ayağında ortayı yapıyor. Furkan karşıladı. Şut, savunma. Talha'dan sekti, korner. Tresor çıkamadı oradan. Metehan Mimaroğlu aldı. Metehan ara pası. Hamilton ve gol! Gol, gol, gol! Gecenin, günün kahramanı Hamilton. Golü de atıyor. Gençlerbirliği öne geçiyor. Bugün maçın başından bu yana hücumda muazzam bir efor sarf etti. Golü de attı. Hamilton'la öne geçti Gençlerbirliği. yetmiş beşinci dakika. Didier Lamkelze. Yüksek top geldi Şuşek'ten. Sakatlık var. Didier Lamkelze ve burada Daniel Johnson yerde kalmıştı.
Pozisyonu izledi Ayberk Demirbaş. Elini cebine götürdü ve Sinan Osmanoğlu kırmızı kart görüyor. Furkan Bekleviç. Uzun gönderdi Furkan Bekleviç içeri doğru. Sekti Wesley bıraktı. Yiğit Efe şut şansı. Baran vurdu savunma. İkinci hamle şut. Savunmada yine Etebo şimdi. Talha Ülvan. Baran yerde kaldı. Hayır diyor maçın hakemi. İnanılmaz bir gol kaçtı. doksan artı sekizde kaçtı. Ve Ankara'da doksan dakika bitiyor. Gençlerbirliği Solwie Enerji Fatih Karagümrük'ü bir sıfır mağlup ediyor.